Bu da ne? Bu bir nişan töreni, nişan. Şöyle neşeli bir şeyler çalsanıza.
Sen merak etme, ben her şeyi hallederim dedim ya.
Her şeyin çoktan hazır olması gerekirdi. Bugün nişanımız var. Tanrım, şu beceriksizlere bak. Hey! Devarş, orası olmaz. Kapının oraya. Misafirler oradan giriş yapacak.
Devaş canım, fazla vaktimiz yok. Siz ikiniz hemen oraya gidip hazırlıkları bitirmelerine yardım edin. Daha süslenecek çok yer var. Elimizi çabuk tutsak iyi olur.
Bunu biz neden yapıyoruz ki?
İtiraz istemiyorum. Orayı hemen süslemek gerek. Durma. Hadi.
Amba abla, yine neler oluyor burada?
Sen hiç merak etme Lakşmi. Sirk sahibi geldiği zaman hepsi suspus olacak.
Ah, ne yapıyorsun orada Devarş? Bırak o işi, buraya gelsen. Gel diyorum sana.
Nedir bu patırtı böyle? Neler oluyor?
<laughs> Sana söylemeyi unuttum. Şarman ve Ritika bugün nişanlanıyor. Biz de tören için hazırlık yapıyoruz.
Şarman ve Ritika nişanlanıyor.
Evet.
Benim evimde. Buna kim izin verdi? Burası benim evim. Düğün salonu değil. Aklınıza eseni yapamazsınız.
Ne yüce tanrım. Burası Ishaani'nin de evi. Bir şey yapacaksak bunun için kimseden izin almak zorunda değiliz.
Belki unuttun. Ishaani ve ben boşanıyoruz. Anlayacağın onun artık bu evde bir hakkı yok.
Ne diyorsun sen Ranveer? Ishaani'nin dün akşam söylediklerini unuttun mu? O hala senin karın. Bu yüzden senin olan her şeyde onun da hakkı var. Her şeyin tek sahibi gibi davranıyorsun. Ama neyin varsa yarısı Ishaani'nin. Biz de bu hazırlığı kafamıza göre değil, o söylediği için yapıyoruz. İkincisi, siz henüz boşanmış değilsiniz. Bu olduğunda bana haber verirsin. Gidelim, işimize bakalım.
Yere göğe koyamadığın oğlun bu mu senin? O ünlü biri. Ama bir o kadar da zavallı. Dahası bir o kadar da asabi. İnsanların keyfini kaçırmada üstüne yok.
<sighs> Madem Ranveer bu yolu seçiyor, benim de karşılık vermem gerekir. Demek istediğim, madem Ranveer nişanın burada yapılmasına izin vermiyor, ben de diyorum ki boşanmayla ilgili kararımı değiştirebilirim. Burada kalmaya devam edeceğim. En azından bu sayede abimi burada nişanlayabilirim. <sighs> Ne diyebilirim? Bu zor alınmış bir karar aslında. Ama bana öyle geliyor ki Ranveer buradan gitmemi istemiyor. Çok tatlısın Ranveer.
Hayır hayır. Yanlış anladın. Öyle bir şey yok. Ranveer. Bak canım, yapma böyle. Bırak istediklerini yapsınlar. Ha? Alt tarafı bu bir nişan değil mi? Ne zararı var ki? Zaten burada uzun süre kalmayacaklar. Bırakalım da oraya kadar istediklerini yapsınlar hayatım. Önemli değil. Sen tanımadığın insanlara bile el uzatırsın. Bu kadarını onlardan esirgeme olur mu? Hı?
Bir şey diyeceğim. Bunu hayal bile edemezdim. Senin gibi başarılı bir iş adamının bu kadar alçalacağını. Ritika'nın dostun olduğunu bile unuttun. Demek istediğim, aranızdaki bu dostluk bizi birbirimize düşman etti. Gerçekten çok yazık. Aa, sen hep bana sevgiden bahsederdin değil mi? Ama kendi evliliğini bile sürdüremedin. En azından iyi bir arkadaş ol.
Bu nişan burada yapılacak. Çünkü benim için Ritika'nın mutluluğu her şeyden önemlidir.
Mükemmel. Yenge, babaanne, siz hazırlığınıza devam edin. Ben de gidip biraz alışveriş yapayım. Merak etme. Kimse üzülmeyecek. Üzgünüm Ranveer. Seni incitmek istemezdim. Ama bunu yapmak zorundaydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.